Bu videoda dünyanın en pahalı şeylerine bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Oy, yat ne kadar güzel bir şey ya. Abi <laughs> çok güzel. Kesinlikle çok zengin itemi ya yat. Bir şey diyeceğim, nereden alınır? Nasıl sürülür? Ben de istiyorum. Ben hiç yata da binmedim bu arada hayatımda. Hiç yatın yakınında bile olmadım. Altında falan bayağı ev gibi ortam var. 8 milyon dolar kaç milyon milyar yapıyor ya? Oo, bizim evden büyük. <laughs> Bizim evden lüks bu. Bu ne abi, ev gibi ya. Yatın neresindeyiz biz şu an? Yatın neresine sığdırdınız bunu anlamıyorum ki. Tuvalet, banyo falan müthiş. Koridor. Şuna bak. Bar ortamları falan her şeyi yani var. Ve yata dışarıdan bakınca bu ortamları görmüyorsun da yani. Hani o kadar büyük gibi de gelmiyor. Bu da 15 milyon dolarlık bir yatın içi. Abi ne güzel oturma alanı var ya. Ben de isterim. Oha! Salona bak. Böyle salon olmaz abi. <laughs> Salon bizim evi aldı şu an. Bak şu ortam bizim ev etti yani. <laughs> Ben sadece şu orta sehpayı alabilirim. Bu ne ya? Simsiyah bu da. Bir şey diyeceğim, su akıyor. Burada yatma alanları var. Güneşlenmelik ortamlar falan. Çok güzel ya. Her yer mermer. Resepsiyon var resmen ya yatın içinde. Oturma grubumuz var. Bizim evdekinden büyük mesela. <laughs> Bizim evde o kadar masa yok. Aa, yalnız uyuduğum ortama bak ya. Okyanusa karşı uyuyorum. Bu nedir ya? Mark Zuckerberg'ün 119 metrelik mega yatı mı? Abi 119 metre ne kadar ediyor? <laughs> Çok büyük. 22.500 dolarmış. Bura galiba kirası. Yalnız ne kadar güzelmiş ya. Abi çok güzel değil mi? Şu gördüğüm manzaralar, böyle şehir, binalar. Manzara bak, ne diyeceğimi de bilemedim. Köprü manzarası falan. <laughs> Çok iyi ya. Merhabalar. Ne kadar kira ödüyorsunuz? Kira ödemiyorum ha. Ev senin. Tamam görelim abi, evini görelim. Bu ne ya? <laughs> Bu ne abi? <laughs> Kalede yaşıyor adam. Adam bayağı kalede yaşıyor. Ve gerçek. Şöminesi var. Her şeyi var adamın. Evi nereden aldın abi? Kralından.com falan mı? <laughs> Şuna bak. Bayağı kale çünkü bu. Neredeyiz? Villa Canggu diye bir yerdeyiz. Of abi bu ben neler gördüğümü anlamıyorum ki şu an. Ne kadar güzel havuzunuz var, onu anladım ama. Havuzun yanında böyle oturma alanı. Bak tavanlar ne kadar geniş. Duş zaten ta nerede, gökten yağıyor. Havuz çok güzel. Şurada arkadaşlarınla yapacağın muhabbeti bir düşün bak. Hava hafif serin. Şöyle sivetler giyilmiş ama altta şort var. Ayaklarda şıpıdık, parmak arası terlikler. Ortada şöyle ateş yanıyor.
Çok güzel ya. Kesin ama ben şuradan arkadaşımı suya atardım. Öyle de şaka yaparım yani. Bu evin kirası 750 bin dolar. Abi nasıl bir kira ya o? O kadar kira vereceğine onu alırdın da zaten. Ne kadar ediyor hesaplayamadım ama azıcık daha biriktirsen o evi alırsın. Yalnız ortam falan çok güzel ya. O bahçeye çıkıyor direkt, bayılırım. Londra'daki en nadir ev 14,5 milyon euro mu? Sterlin mi ne? Ev iyiymiş ya. Oo, manzarası falan süpermiş. Bu evde 25 milyon dolarmış. Oo. Eve baktım zaten. Abi otel gibi ya. <laughs> Çok büyük ya. Bir ev denmez buna, otel denir buna. Uçakta mıyım? Koltuklar falan bana bir pahalı geldi bak. Özel jet mi bu? Business mı? Ne bu? <laughs> Abi bacak mesafesi zaten efsane yani. Ben uçağa bindim de bacağım öndekinin koltuğuna değiyor. Şuna bak ya, ne güzel abi, bir çekil. Böyle oturuyorum, televizyonumu izliyorum, yatıyorum falan. Aa, müthiş. O sırada ben ekonomide böyle bacağımı toplamışım. <laughs> İşte cama bakmaya çalışıyorum falan. Finnair Business Class. Finnair nereninmiş ya? Oo. Abi ayak uzatma çok iyi bir şey bak. Göz bandı veriyorlar, televizyon var. Benim önümdeki televizyon bozuktu bile ya. <laughs> Abi oyun oyun oynayamadım hiç. Yemeğe bak. Bize sandviç verdiler. Sandviç verdiler, su verdiler, çay verdiler. Başka da hiçbir şey vermediler. Abi zenginlikte işte yolculuk da çok keyifli. Her şeyi veriyorlar ve yatağında uzanıp televizyon izleyebiliyorsun. Şimdi ekonomide oturunca şu oluyor. Ya inişe ne kadar var daha falan filan. Ama ben business'ta olsam mesela yatakta yatarım, uyurum, film izlerim. Ne kadar saat kaldı umurumda bile olmaz yani. Bu da mı uçak? Emirates Business. Dubai'de. Ayakkabı parlatan birini gördüm mesela. Abi bura havalimanı mı? Değil mi? Havalimanı değil mi bu? Onda eminiz. Uçak değil değil mi bu? Lunch falan varmış. Private jet bura uçak. 14 saat. Abi ne yazdığını okumuyorum şu anda. Bu nasıl uçak ya? <laughs> Bura bayağı restoran ve ev karışımı bir şey yani. Yine mi uçak? Ya merhabalar, hoş bulduk. Evet, koltuğumuzu gösterelim. Bak bilet bir kişiden bir kişiye gidiyor şu an. Ablacığım göster yerimizi. Oda var ya. Oda var. He? Bura benim mi? Ay ne kadar güzel. <laughs> Ya çok güzelmiş. Bayağı oda veriyorlar ya. Benim odam kadar oda veriyorlar şu an. Abi içecek getiriyor falan böyle şekilli şukullu işler. Oho ben burada otururum. Meyve suyumu da içerim. Abi filmimi de izlerim. Daha yemeğimi de yerim. Şu ne mi, kitap mı menü mü ne o? Ha menüymüş, kitap sandım bir an. Oh ayakları uzat. Yemeğini ye. Oh mis gibi bak uyu. Daha ne olsun abi, bundan güzel yolculuk mu var ya? Bu videoları gördükten sonra şunu düşünüyorum. Ben yolculuğa çıkmamışım yani. Benimki sürünme yani. Ben bayağı sürünmüşüm. Hayatınızda böyle uçak görmediniz. Bu özel bir jet. Yani ev gibi. Yatak odasına bak.
Yatağa bak. <laughs> Bayağı yatak yani. Banyom var. Oturuyorum. Duşakabinim var. Altın kaplı herhalde. Bayağı evdeyim ya. Bir bilgisayar eksik. Kesin onu da veriyorlardır yani. O kadar para verirsen bilgisayarda verirler sana. Bu nedir? Kesme tahtası gibi. Şu an ne olduğu konusunda en ufak fikrim yok. Evet, deldi. Bunlar ne? Şu an bir şey yapılıyor ama aklıma da bir şey gelmedi değil. Rolls Royce'un bu tepeden böyle ışık olur. Böyle Starlight denen şeyler. Onlar mı? Onu onun içine soktu, ışık aldırdı. Oy, bu ne oldu böyle? Bu bayağı gezegen gibi bir şey oldu ama ne olduğunu anlamadım. Elden Ring Crazy Setup. Bir şey diyeceğim. Bu kişi bir yayıncı galiba ve kurduğu sisteme bakar <laughs> mısınız? Böyle oyun mu oynayacaksın şimdi? Abi sen o sistemi kuracağına zaten o oyunun yapıldığı yere giderdin, o oyunun içine girerdin ya. Şuna bak. Ne o? Evde Game Room Theater. O böyle bir ortam mı var? Ha bu kapı, o buradan girince eve bak. Ay hayallerimdeki ev. Ne kadar güzel yapmışsınız orayı. Sinema salonu var, bilardolar falan filan, filmler. Konuşamadım bile şu an, ne kadar güzel bir ortamdı o. Benim şöyle evim olsun. Bak çıkmam ya. Benim mesela arkadaşım kahveye çağırdı ya. Küserim onunla. Sen beni niye kahveye çağırıyorsun? Sen gel. Böyle ev bırakılıp gidilir mi ya <laughs> kahve içmeye? Hayatınızda böyle bilgisayar kasası görmediniz ya. Eminim. Bu nedir? Bu bilgisayar kasası falan değil abi. Bu bayağı bilgisayarın ta kendisi ya. <laughs> Şuna bak. Full soğutma. Sen bununla dünyanın küresel ısınmasını durdurabilirsin abi. O kadar güçlü. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en pahalı şeylerine baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.